Merhaba arkadaşlar, H K kanalına hoş geldiniz. Bugün yine bir AliExpress videosu ile karşınızdayız. Bugün şurada gördüğünüz gibi şöyle yakınlaştırayım. Tablet kalemi diyor, iki tane. Hani iki, iki çeşit kalem aldım, tablet kalemi. Yine burada gördüğünüz gibi işte Çin Post'ta küçük paket ile geldi. Yani takipsiz kargo. O da şurada yazıyor. Takipsiz oldu şöyle. Burada adres kısmı vardı. Kendi onu gizledim. Arkası bu şekil. Fiyat olarak da sıfır nokta kırk beş dolar yazmış. Fiyatı zaten o civarlar bir şeydi. Yeniden ben video içinde e, yine altına yazarım fiyatını. Şöyle açalım kargomuzu. Gördüğünüz gibi bu şekilde iki tane kalem çıktı. Bunlar şu uç kısımları plastiği işte tabletlerde ve işte akıllı telefonlarda, dokunmatik ekranlarda kullanmaya olanak sağlıyor. Çok hafif gerçekten. Şöyle göstereyim. Şurada kalem, e, şurada kıskaç var. Hani takmanız için herhangi bir ceketin cebine, herhangi bir yere. Başka hiçbir işe yaramıyor. Sadece amacı bu. Bu biraz daha küçük. Anahtarlık tarzında üretmişler. Bu da yine aynı şekilde. Ucunda şurada gördüğünüz gibi siyah işte plastik dokunmatik cihazları tanımasını sağlıyor. Arkası şu şekil ipli. Şöyle gördüğünüz gibi. Bu daha hoş bana göre. Diğeri biraz daha e, şişman. Bu daha zayıf. Bu şekilde arkadaşlar. Şöyle. Dene, şu an bir tane e, telefon var. Onda da test işte videosunu çekiyorum. Tablet şu an işte yanımda değil. O yüzden denemi şu an deneyemeyeceğim. Yine video altında sorularınız olursa onları cevaplarım. Hani denedim, şöyle oldu, böyle oldu falan gibilerinden. Herhangi bir şekilde işte tablet vesaire konusunda çizim yaparken de kullanılabileceğini düşünüyorum. Eğer hani tablette herhangi bir çizim programı falan kullanıyorsan veya televiz- telefonda geniş ekranlı altı inç model, altı inç ve yakın modellerinde e, tabletlerle çalışanlar insanlar oluyor, çizim yapanlar. Onlar için kullanılabilir. Buna benzer ürünler Türkiye'de var. Hem kalem arkasında da yeniden şu plastiği olup ucu kalem olan ürünler de var.
Ben böyle ucuz olduğu için aldım. Dene, hani deneyeyim dedim. Geldi, yaklaşık bir bir buçuk ay zam, bir buçuk ay gibi bir süre oldu. Hatta bana verdiği sürenin e, süre zarfında gelmedi yani. O yüzden satıcıyla iletişime geçip e, süresini uzatmasını istedim. O da süresini uzattı ve geldi. Sıkıntı olmadı. E, başka videolarla görüşmek üzere arkadaşlar. Herkese iyi eğlenceler. Kendinize iyi bakın. Bye. Evet arkadaşlar, AliExpress'ten gelen kalemlerimiz bunlar, gördüğünüz gibi şöyle yaklaştırayım. Ee, bunların kargo açılımını yaptım. Ee, bu gördüğünüz ise şu gördükleriniz. Bunlar da e, eczacı bir abim var, o getirdi bana, hediye etti. Ee, marka amblem var. Markada bilim ilaç yazıyor. Öyle bir kalem. Çevirince şöyle ucu çıkıyor. Çevirince ucu giriyor. Aynı şekilde şu arkasındaki e, plastik, esnek plastik, dokunmatik ekranları da kullanılabiliyor. Yani bu kalemlerle yapılan işlemin aynısını yapıyor. Bu promosyon e, reklam olarak dağıtılmış. Bunları biz parayla aldık. Telefonumuzda gösterelim şöyle. Bir saniye. Evet, şöyle kalemi kullanalım. Gördüğünüz gibi bu kalemle e, bu da aynı işlemi yapıyor. Gördüğümüz gibi. Bu kalem tabi ağırlık olarak daha ağır. Ee, hem kullanabilirsiniz hem bu şekilde kullanabilirsiniz. Daha mantıklı. Yani AliExpress'ten aldığımız kalemler aslında gerek kalmadı. Bu kalemler sayesinde. Kendinize iyi bakın. Herkese iyi eğlenceler.